Ali'ye uğrayabilecek misin Hüsnü?
Bakacağım Suat, fırsat olursa, yolum düşerse.
Ben de yemek yapıp götüreceğim Ayla'ya. Evin işi bir yandan. Yemek, iş, güç hastası bir yandan. Hiç vakti yoktur şimdi onun.
İyi olur, iyi iyi.
Ne istedin Hüsnü'cüğüm?
Ne bileyim ya, böyle bir şeyler olsaydı benim midem biraz kazındı gibi ya.
Doymadın mı sen?
Bu ne hal be?
Sana da günaydın abla.
Bu kafayla mı gideceksin okula lan?
Evet baba, ne var?
Lan bana bak.
Şşt! Uğraşma şimdi sabah sabah Hüsnü'cüğüm. Bozma sinirini. Ben düzeltirim onu şimdi çıkmadan. Hadi canım.
Tekin, adam gibi gidilecek okula. Bir halt öğrendiğin yok. Bari tipin güzel olsun lan.
Baba ya.
Tamam babacığım, merak etme sen.
Ha, sinirlendirmeyin beni.
Sinir yok, sinir yok. Hadi, hadi. Güle güle canım.
Haydi eyvallah.
Güzel güzel.
Oğlum.
Ne?
Aman buldu gene sabah sabah takacak bir şey. Bence gayet güzel olmuş saçın oğlum.
Sağ ol teyzeciğim.
Şş, bana bak, kime bu süslenmeler?
Hilal'e. Okuldan sonra buluşacağız bugün.
Hilal kim oğlum?
Ne demek kim? Gelinin anne. <laughs>
Hadi be.
Dalga geçme benimle oğlum. Kim bu Hilal Allah aşkına söyle.
Kız arkadaş yaptı anne bu ya.
Aa!
Kızın haberi var mı bu durumdan? Biliyor yani seninle çıktığını.
Çok komik. Büyük aşk yaşıyoruz anne. İnanılmaz mutluyuz yani, bildiğin gibi değil.
Ne aşkı daha bu yaşta oğlum. Terbiyesizlik etme. Anneyle konuşulur mu böyle şeyler canım?
Getir tanıştır bir gün biz de görelim şu Hilal Hanım'ı.
Getiririm teyzeye, ayıp ettin. Abicim çıkalım hadi ya. Bak pantolon, gömlek falan hepsi çantada. Okula gidip asmam gerekiyor ya. Buruşacak yoksa.
Bak sen. Kıyafet de taşıyoruz kıza şık görünmek için.
Aman yesinler.
Çakal.
Aferin ha, kafan çalışıyor. Aferin aferin.
Herhalde.
Hadi oğlum hadi. Kaçtık biz.
Kız rahat ol, ne var?
Olamam teyze, olamam. Gerildim vallahi ya. Yok gelinmiş, yok kız arkadaşmış falan. Daha dur bakalım.
Rahat edebildin mi canım? Bir yastık daha vereyim arkana ha.
Sağ ol canım, iyiyim böyle. Sizi de rahatsız ettim. Tekin çok ısrar edince.
Yok kızım yok, rahatsızlık yok da. Şaşırdım yani. Sen lisede değilsin herhalde artık.
Değilim efendim. 4 yıl oluyor lise biteli.
Ha, üniversite o zaman.
Yok, kazanamadım. Güzellik salonunda çalışıyorum ben. Yalnız kalksam artık iyi olacak. Siz masaja geliyor muydunuz? Oradan mı tanıyorum sizi?
Yok, ne alaka ya?
Neyse ben gideyim artık.
Oturuyorduk ne güzel.
Müsaadenizle.
Akşam buluşuyoruz değil mi canım?
Buluşuyoruz tatlım. Gidip hazırlanayım. Çay için çok teşekkürler.
Yine bekleriz, yine bekleriz.
Ne diyorsunuz?
Ulan eşek sıpası. Kız arkadaş dediğim bu mu lan? Kadın lan bu, kadın. Şeyinde sallar lan seni bu.
Sallasın baba. Ne güzel.
Puh!
Oğlum, ablan yaşında o kız senin, ablan.
Çıtırcılar var böyle anne. Buluyorlar bunun gibi salakları.
Ya abla ya bak.
Sus oğlum. Gözünü çıkardım bu sefer.
Ablan haklı. Salaksın oğlum. Kalbime mi indireceksin oğlum sen benim? Metin neden sahip çıkmıyorsun oğlum kardeşine?
Ben nasıl sahip çıkacağım baba? Çalışıyordum. Görmedin mi dün?
Ayarlamıyorsunuz abicim kimseyi. Ben de ileri buldum işte. Seviyorum baba. Mutluyuz biz.
Mutlu değilsiniz oğlum. Mutlu değilsin. Salaksın sen, salak.
Hüsnü salak deyip durma çocuğa ya.
Bu ne önyargı ya? Belki ciddi düşünüyoruz, ne biliyorsunuz?
Aa, aa.
Ne ciddisi lan? Yer bu seni, yer yer. Yer böyle alttan çıkarmaz.
Ay bana böyle gelinler mi gelecekti Hüsnü? Ben ne günah işledim.
Suat bir sakin dur 2 dakika sen de ya. Hadi sen de odana git. Ben söyleyene kadar da çıkma.
Öyle olsun. Ha. Yalnız akşam çıkarım, sevgilime söz verdim, bekletemem.
Lan hala sevgilin diyor ya. Git odana.
Sıktınız tabii oğlanı. Baskı, baskı, baskı. Al sana sonuç.
Nazike.
Tamam sustum.
Hilal, takılıyoruz değil mi cumartesi gecesi? Bak bir aksilik falan çıkarsa.
Benim için hava hoş. Sen kendine bak.
Ne demek kendine bak.
Aman biliyorsun işte sizinkiler.
Ne olmuş bizimkilere?
Bakarsın izin vermezler sana. Annen yakana sarılır, baban kulağından çekip.
Saçmalama kızım ya. Ne zannettin bizi? Özel hayatım benim, onlara ne?
Bilemeyeceğim artık.
Sen de iyice süt kuzusu yaptın bize ha. Anamızdır, babamızdır, başımızın üstüne. Ama o kadar da değil yani.
Ay çok tatlısın Tekin ya. Sana bayılıyorum gerçekten.
Bak lan kim var orada?
Ana Hilal.
O salak kim yanındaki? Hilal, ne haber kız?
Aa selam.
Keyfin gıcır bakıyorum.
İdare ediyoruz.
Arkadaşlarım mı?
Ne yapıyorsunuz burada?
İki çıtır düşürür müyüz diye bakıyorduk. İşler kesat.
Senin kadar kısmetli değiliz.
Adam gibi konuş lan. Çek lan elini.
Otur lan yerine.
Çek.
Gençler, gençler.
Tamam ya.
Çek lan.
İtişip tepişecekseniz dışarı.
Biz başlatmadık.
Ben başlayacağım şimdi size. Hadi yallah.
Gidelim hadi, uzatma. Yürü.
Oğlum var ya, görüşeceğiz seninle.
Otur sen de.
Görüşeceğiz.
Otur yerine.
Bütün arkadaşlarım böyleyse işimiz var seninle.
Ne demek istiyorsun?
Bütün arkadaşlarım böyle iç serseriyse.
Doğru konuş benimle.
O iki gerizekalıya söyleyecek...
Ne diyorsun lan sen?
Durun! Ya yapmayın, ne yapıyorsunuz? Bırakın, manyak mısınız? Ya bırakın! Yapmayın! Bıraksana!
Sen de maviyi al. Hoş geldin oğlum. Ha?
Ay!
Ha? Ha?
Anam! Tekin!
Yavrum!
İyiyim ben ya.
Ay yavrum!
Ne oldu oğlum?
Bakma Suat, bakma! Bakma!
Ablacığım ne oldu sana?
Bakma Suat.
Ah, teyze!
Yok.
Oha ne oldu oğlum ya?
Aa.
Yavrum! Kim yaptı sana bunu?
Alt tarafı basit bir kavga ya. Büyütecek bir şey yok.
Büyütürüm lan. Söyle kim yaptı oğlum bunu ya?
Abi dur ya.
Dur bir çocuk kendine gelsin. Yardım et kardeşine.
Yavrum!
Ah.
Gitsin elini yüzünü yıkasın. Hadi.
Yavrum!
Gel Tekin gel.
Yavruma bak teyze!
Gel otur Suat, gel.
Nasıl oldu oğlum ya?
Gel, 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 gel.
Kanıyor her tarafı.
Hadi. Anam.
Teyze! Hüsnü arıyor, ben ne diyeceğim şimdi? Ay!
Söyleme sakın Suat. Adamın işi başından aşkın. Şimdi panik yapar.
Ben...
Açma, açma.
Ver ver ben konuşayım anne, ver ben konuşayım.
Konuş kızım, konuş yavrum.
Alo babacığım.
Kızım annen nerede?
Mutfakta babacığım. Eli doluydu, ben açtım. Ne oldu?
Tekin'i merak ettim. Ders notu falan diye çıktı gece gece. Döndü mü eve?
Döndü babacığım. Çoktan odasında şimdi.
O kızla buluşmaya gitmemiş değil mi? Bak doğru söyle.
Yok babacığım, alakası yok. Vereyim konuş istersen.
Boş ver, boş ver. Sabah erkenciyim zaten. Görürüm eşek sıpasını.
Tamam babacığım, tamam, kolay gelsin sana. Anne sabah gelecek eve, görmeyecek mi Tekin'in halini ya?
Olsun kızım, gelsin kendi görsün.
Oh.
Şimdi telefonda söylesek aklı gidecek. Yok yok.
Kim dövmüş böyle oğlanı? Bana bakın, o kız yüzünden mi acaba? Ha?
Ay kim bilsin teyze. Durduk yerde yürek kalkıntısı işte. Ay oğlum. Çarşamba pazarına dönmüş o surat.
Ay Allah, ay Allah.
Evladım var mı derdim var teyze. Elleri kırılsın inşallah.
Oh.
Gün yüzü görmesinler. Ay Hüsnü sen o kadar yetiştir büyüt. Elin serserisi gelsin. Eşek sudan gelinceye kadar dövsün yavrunu.
Anne sen beni teselli etme ya.
Çok azlıydı son günlerde, çok. Varmış başına gelecek.
Haydarberk, bak abi dayak yemiş.
Hı.
Hmm.
Sen böyle olma büyüyünce.
Bak Şule kalkarsam ayağa.
Hiç insafları yokmuş ya. Amma yamultmuşlar çocuğu ha.
Kızım gitme üstüne. Onun da bir delikanlılık gururu var iyi kötü.
Bu böyle olmaz abicim. Kim olduğu belli adamların. Yeri, yurdu.
Orası kolay abicim.
İyi. Gidip topluyoruz yarın ekibi. Çöküyoruz hepsine.
Oh.
Otur oturduğun yerde eşek sıpası. İyi olmuş sana da. Geldi mi aklın başına? O kız sana göre mi oğlum? Sen daha okumayı sökmedin. O tersinden yüzünden okumuş da yazmış da yalamış da yutmuş da. Anladın mı? Uzak dur oğlum böylelerinden uzak. Laf dinle. Yüreğimi kaldırdım be oğlum. Eşek sıpam benim. Nasıl geldiğimi bilemedim ya.
Alo.
Usta burası tamam, geliyor musun?
Tamam tamam, çıkıyorum şimdi.
Hüsnü.
Ha Mesut, bir ihbar varmış. Çıkıyorum ben. Kımıldatmayın bunu yerinden. Bir ağrı kesici verin. Mide bulantısı falan olursa da bir taksi doğru hastaneye. Beni de arayın hemen.
Ay Hüsnü o kadar kötü mü?
Üf, Suat abartma ya. Hadi ben çıktım. Uslu durun, bozuşmayalım. Şiddetin çözümü şiddette değildir oğlum. Bu bir kaza olmuş, bitmiş gitmiş. Bu meseleyi iki kardeş burada unutacaksınız. Anlaşıldı mı? Metin, anladın mı dedim.
Anladım baba, tamam.
İyi, aferin. Hadi ben çıkıyorum.
Hadi.
Bunlar mı usta?
Hı hı. Bunlar.
Hüsnü amca bak bildiğin gibi değil.
Kapa çeneni. Bir daha Tekin'e yaklaşmayı da bırak. Uzaktan bile baktığını görürsem...
Bakmam. Allah belamı versin ki bakmam.
Defol.
Sağ ol Hüsnü amca. Hadi.
Şşş, onlar kalıyor. Kalıyor onlar. Onlarla işimizi bitirmedi daha. Sen yürü git. Yürü git. Yürü git.
Evet, gelelim size. Ne yaptık biz bunlara usta?
Hiçbir şey. Elimi sürmedim usta. Vallahi seni bekledim.
Yaşları kaç bunların?
Bu kara kafa 24, sarı kafa 22.
He.
Bence tamamdır usta.
Olur değil mi?
Aa, olur olur olur. Öküz gibiler. Dana bak. Bak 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 nasıl bakıyor süt danası. Vallahi dana gibiler ya.
Evet. Şimdi gelelim size. Sizin gibi çok serseri kaldırdım o sokaklardan lan ben. Çocuklarımın kılına dokunan olursa affetmem oğlum. Affetmem. Anladınız mı?